Bugün ben de biraz şöyle gezdim. Hakikaten şehir hayalet şehir gibi olmuş. Çok da üzüldük ama hala sokaklarda gezen var. Tabii sokakta da dolaşmak zorunda olan insanlar var. Hoydur hoydur gezenleri bir tarafa tenzih ediyoruz ama sıkı yönetim ilan etmeden, fabrikalar durmadan, efendime söyleyeyim insanlar mesailerini bitirmeden nasıl yapılacak bu işler? Şimdi Sağlık Bakanımız her akşam çıkıyor. Ödümüzü patlatıyor. Aman bırakın evi, evin içinde odaya kapatın kendinizi diyor. Niye devletimiz, bunun kuluçka süresi de belli. Hızla da yayılıyor. Bir sıkı yönetim ya da bir sokağa çıkma yasağıyla virüs durdurulamaz mı? Onu söylediğimiz zaman uzmanlar para yok, Türkiye'de ekonomi biter o zaman diyorlar. Öbür türlü bu hızla yayıldığı zaman ne olacak? Yine ekonomi bitecek. En azından bir psikolojik sınır atlatılır. İnsanlar bir hafta 10 gün evde durur. Önlem aldık, tedbir aldık der. Ondan sonraki 10 günden sonra da insanlar yavaş yavaş bu tedbirlerle birlikte hayata döner. Ticaret hareketlenir, efendime söyleyeyim iş hareketlenir. Şimdi hiçbir şey yok. Kara düzen diyorlar değil mi? Kara düzen, herkes kendi o halini ilan etti. Herkes kendi iş yerinde, kendi evinde kurallarınca bir takım virüsten korunmaya çalışıyor. Hastanelere gidiyorsunuz, hızlı kitler yok. Bir kısım da var ya ne olacak Konya bura diyor. Bak Konya'da da vaka sayısı çok. Bugün bir tane Kaşınhanı mezarlığına defnedildi yani. İki tane daha önceden vardı. 3 oldu Konya'da. 2-3 tanesinin otopsisi bekleniyor. Konya'da da koronavirüsten ölenler var. Tedbirlerinizi alın. Hastalık hızla yayılıyor. Ama bu konuda devletin de tedbir alması lazım.